Evet, selam, hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere Ark'ın crash sorunundan bahsedeceğim. Arkadaş, ha, göstereyim bu arada. Şöyle susamurunu almıştım. O yaptı yani. Ee, şöyle gösterelim. Çok da tatlı bu arada. Gösterebiliyor muyuz? Yani. Evet, böyle bir tatlılığa sahip kral. Bu arada bu kral tacını kullanınca Griffinler saygı duyuyor. Gerçi bana hepsi saygı duyuyor ama e, gene de duymayan olursa diye e, bunu alıp gidiyorum. Yani hepsi saygı duymuş oluyor bu kısımda. Şimdi Ark'ın crash sorununu söyleyeceğim arkadaşlar.
Dino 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 gel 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 gel. Dino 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 gel.
Fazla e, kasarak ve donarak açıldı. E, böyle olunca ne oluyor hemen anlatayım. Telefonunuz çok güçlü değilse, hele bir de Android ise e, oyunun orada kaldırmıyor. Darboğaz yapıp sizi oyundan atıyor. Ne yapacağız abi çözümle? Ya oyunu sıfırlayacaksınız ya da benim yaptıklarımı yaparsanız Crash'ten yüzde doksan oranda kurtulursunuz. Bunu söyleyeyim. Şimdi ilk olarak arkadaşlar gördüğünüz gibi dinolarımızın hepsini bir yere topladık ve F P S'im çok düşük. Bakın ben mağaraya falan gittiğimde daha yüksek oluyor genelde. Bakın şu an F P S'im çok düşük çünkü bir sürü dinozoru aynı yere toplamışım. Hem de e, Titan falan çok kastırıyor Giga ile beraber. İlk yapmamız gereken şey buradan bir uzaklaşıyoruz. Ve şunu da söyleyeyim. Kesinlikle Dino'nun üzerindeyken bak bu şekilde bindik ya. Bak böyle mesela. Şu an saldırtıyorum değil mi? Bu şekilde sakın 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 save almayın arkadaşlar. Bakın save almayın, crash atar. Hele bu Titan'ın üzerinde falan sakın almayın. Ben almıştım biliyorum, almayın. Şimdi Equus'umuzu alalım. Tabii ki bazen siz save alsanız da oyun Dino'nun üzerinden başlatıyor. Onun için de ne yapacaksınız? Söyleyeyim. Dinozoru bırakacaksınız. Bıraktık mesela dinozoru. Şöyle birazcık uzağa gidip save alacağız. Ben şimdi Equus'umu alıyorum. Çünkü onu seviyorum. Alayım onu. Hem de birazcık hızlı bu. Aynen mesajı verdi. Al dedi. Hadi gidelim. Şimdi arkadaşlar ilk şey buydu. Ondan sonra dinolardan olabildiğince uzaklaşın. Ha bu arada bir arkadaşımız da ölüm adasının yerini sormuştu. Onun için gösteriyorum. Ee, kardeşim bak ölüm adası tam burası, gördün mü? Yani tam burası. Bu kırmızıların olduğu yer benim olduğum yer ve ölüm adası. Burası. En alttaki de Otçul adası. Ama sen ölüm adasına gel yani üstteki. Bir, e, şey server'la yani S V D'de buraya gelirsiniz artık. Şimdi iki yüz aldım arkadaşlar. Görüyorsunuz. Şu anda hala crash yerim. Çünkü dinozorlar yakınız ve şunu da söylemek istiyorum. Siz dinozoru görmüyorsunuz diye oyun crash vermeyecek değil. Benim yaptığımı yaparsanız çok iyi olur. Dinozorlarınızı ölüm adasına toplayın ya da otçul adasına. İşte bir adaya toplayın, tamam mı? Ve uzaklaşın arkadaşlar. Dinozorlarınızdan uzaklaşın. Gidin. Ya adanın en sonuna gidin ya da bildiğiniz e, Survival Island adasına gidin. Yani ada bu map öyle geçiyor. Adaya gidin. Ya da mesela şu kısma da gelebilirsiniz. Bu cihazı düşük olanlar için de. E, iOS'ta genelde çok fazla hata vermiyor. Niye bilmiyorum. Galiba iOS'lar daha güçlü. Ve Android'de çok fazla hata veriyor. Şimdi ilk olarak dinodan uzaklaştık. Bu arada e, uçan bir dinozorun üzerinde Argentavis Griffin kesinlikle yapmayın. E, direkt şey olur. Zaten crash yersiniz. Dino'dan iniyoruz. E, şunu da söylemek istiyorum. Örnek için aldım zaten. Şu e, şey görüyorsunuz değil mi? Bakın susamurunu. Bunu da atıyorsunuz arkadaşlar. Dinolar kastırıyor çünkü. Al işte.
Sinirlendiğini gösteriyor. Gel senin bir gelişine. Evet, mükemmeldi.
Puh.
Ve arkadaşlar Equus'un muhteşem özelliği Dino'yu bayağı biliyorsunuz. Görüyorsunuz. Bakın onu öldüreceğim, kaçarı yok. Vurmayacaktı bize. Evet. Şimdi taktiği anlatıyorum arkadaşlar. E, dinozorlarımızı. Lan oğlum. Anladık, sinirlendin tamam ya. Sen değil. Evet. Dinozorlarımızı atıyoruz. E, susamuru vesaire buna da dahil. Bunlardan birazcık uzaklaşıyoruz. Bakın birazcık. E, tüm dinozorlarınızdan çok uzaklaşın. Bunlardan birazcık uzaklaşın. Ve böyle dinolar üzerinize geliyorsa save almayın arkadaşlar. Bakın. Save almak için böyle e, sakin, temiz bir anda save almanız gerekiyor. Şöyle temizleyelim hızlıca bunları. Evet. Bakın. Ölüm adasının zararları işte bunlarda. Fasulyenin faydalarına da geleceğiz ama şimdi. Evet, bunları yapıyoruz. Ondan sonra arkadaşlar oyunda e, Manage Save Data diye bir şey var. Ya da T D Save, işte ikisinden birisi. Bunun amacı da oyunu belirli bir yerde save alıyorsunuz. Ardından ise oyununuz bozulursa ya da e, tekrardan eski save'inize dönmek isterseniz dönme şansını size oyun sağlıyor. Nasıl yapacağız abi? Göstereceğim şimdi sana. E, durun ama şunu öldürmem lazım bak. Şu an bu otomatik save var ya arkadaşlar. Bu da ya crash'inizi yok eder ya da size crash verir. Bilginiz olsun. Ya buna güvenmeyin. Ne zaman aldığını siz fark etmezsiniz. E, ondan sonra çıkmadan önce oyundan buradan bir manual save deyin. Şimdi ben demeyeceğim çünkü şu angut bana saldırıyor. Evet, şimdi bunu öldürelim. Şimdi G D'nin yanına gidiyorum ben. Benim cihazım orta seviye bir cihaz. Yani performansı yüksek. P U B G'de falan kasmadan oynuyorum. O yüzden e, pek sıkıntı olmuyor. Hani az önce orada doğdum. Hiç de bir crash almadım. Buradan arkadaşlar yapmanız gerekeni söylüyorum. Manuel save deyip bak save diyorsun ve oyundan çıkıyorsun. Ama şu şekilde oyunu kapatmıyorsun. Bak örnek göstereceğim şimdi sana. E, şu şekilde kapatmıyorsun. Böyle kapatırsan oyunu hatalı kapatmış oluyorsun, tamam mı? Save almaktan korkuyorsan ya da sürekli başına save hatası geldiyse buradan e, save aldıktan sonra leave the ark diyorsun bak, tamam mı? Leave ark dedin. Şimdi bekliyoruz. Bu arada size şunu söyleyeyim. Mesela ben daha önce crash almıştım. E, Dino ile kalkmıştım, tamam mı arkadaşlar? Oyun otomatik save almış. Ben de bu leave ark demeden kapattığım için her e, sürekli uçan Dino'nun üzerinde doğuyorum. Ve beyaz ekran alıp crash'ip kapatıyorum oyunu. Bu şekilde oluyordu. Oyunu sıfırlamadan ya da e, silmeden kurtulamıyorsunuz. Tavsiyem silmenizdir. Bilginiz olsun. Şimdi buraya geliyoruz arkadaşlar, bakın. Bunları kapattık. Oyuna geliyorsunuz. Buradan options diyorsunuz. Yani ayarlar. E, bunu kapatıyoruz. Buradan bakın Manage Save Data diyor. Yani İngilizcesi bu şekilde. Burada da e, yükleme müdürü save diyor. İşte birazcık garip. İngilizcenin Türkçe çevrilişi garip birazcık. Buradan buna basıyoruz. Manage Save Data. Bakın burada Local Backup, Local Backup, Local Backup üç. Niye böyle yaptım? E, şunu da kapatalım.
Neden böyle yaptım söyleyeyim. Arkadaşlar bunu böyle yapmamın sebebi e, üçünde yedek aldım. Çünkü mesela diyelim Local Backup üç çalışmadı. Ben de ikiyi çalıştıracağım, örnek veriyorum. Nasıl yapacağız abi? Bak buraya save dersen e, yeni yani oyunun neredeyse onun onun üzerine yazdırırsın. Tavsiyem bu değil. Save'i bozma. E, delete deyip tekrardan save alabilirsin. Ya da e, oyunumuz crash verdi. Şimdi ne yapacağız? Onu da göstereyim. Buradan restore diyeceğiz. Restore dersek yani restore yenilemek demek. Save'inizi yenileyeceksiniz. Yenileyince de bunu yapıyorsunuz. Çıkıyoruz abi buradan. Tamam bak. Cancel dedin, çıktın. Play Ark diyorsun. Buradan e, Play Single. Bakın bu Manage Save Data burada da var. Buradan da yükleyebilirsiniz. Buradan Play Single diyoruz abi. Şu anda ben single'a giriyorum gördüğünüz gibi. E, burada birazcık bekleyeceksiniz arkadaşlar. Bu arada oyun açılırken kesinlikle arka plana vesaire almayın. Bilginiz olsun. Gerçi iOS cihazlarda pek bir sıkıntı olmuyor ama e, dediğim gibi Android'de optimizasyon sıkıntısı çok çok fazla arkadaşlar. Şöyle açılsın oyunumuz. Bu arada kaç dakika olmuş? Of, yeni yeni dakika çok fazla. Son kez e, son birkaç şeyi de anlatıp kapatalım arkadaşlar. Sizin de zamanınızı almayayım. Evet. Bunlar
Gördüğünüz gibi istilası altındayız arkadaşlar.
dinolarınızı da olabildiğince sizden uzak tutun. Ya da sadece bir tane dinonuzu kullanın. E, bilginiz olsun. Bunları çok çok söylüyorum sizlere. E, oyununuz gitmesin diye. Yoksa oyunu silmek zorunda kalırsınız. E, Bulut save de alsanız oyun crash verdiği için tekrar yapmanız gerekiyor. Bakın beyaz ekran verdi. Bakın dondu hafif, tekrardan açıldı. Ama az önce Giga'nın yanındayken oyun dondu bir dört beş saniye. Ondan sonra e, açılmıştı. Ona dikkat etmek gerekiyor demek ki yani. E, şöyle dikkat etmeniz gerekiyor. Evet bakalım. Susamurumun canı full. Evet. Bunu alıyorum. Buna da biniyorum. Ben böyle de save alırım. Hiçbir sıkıntı çıkmaz. Ama e, zorlamak yani şansınızı zorlamayın arkadaşlar fazla. Şimdi ben bunu da koyacağım. E, taktiklerimiz bu kadardı. Umarım işinize yaramıştır diyorum. Şu Rex'i de bayıltalım. Ekiyorsun muhteşem gücü. E, bu kadardı arkadaşlar. Yani pek yapacağınız bir şey yok. Alt üstü Dino'nun üzerine save almayın. Dino'lardan da uzak durun. E, hemen şu Rex'i de tame'leyeyim ya da bayıltayım. Videoyu durduralım. Gel lan. Arkadaşlar tam da böyle siyah var ya, mükemmel. Oğlum git. Lan vursana. Ana damage yiyoruz. Kapatalım şunu be. Bakın arkadaşlar bayılacak. Bir kere daha. Bir kere daha vursam düşer. Şu an düşmesi lazım. Deli gibi torpor yiyor. Evet. Kurtulduk. Şimdi gidelim arkadaşlar. Lan benim dinom benden kaçıyor ya.
Düştü galiba arkadaşlar, gidelim. Ha, düşmemiş daha ama şimdi onun e, baygınlığını arttıracağım. Bu arada baygınlığı dolmuş, bize doğru geliyor. Şunu da açalım. Evet, gelişine hop. Evet, düştü arkadaşlar. E, videomuz buraya kadardı.
Atma.
Umarım işinize yaramıştır. İşinize yaradıysa abone olmayı unutmuyorsunuz. Tek istediğimiz bu, bu kadar. Hadi görüşürüz.